Kongresi'nin gününde bugün burada sizlerle beraberiz. Çankaya ilçemizin 1. Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Genel Başkanım, görevi teslim aldığımız günden bugüne kadar cadde cadde, sokak sokak geziyoruz. Gezmemiz bol, çalışmamız bol olunca hikayemiz de bol oluyor. Maltepe'de Ankara Kahveci ve Esnaf Odası Başkanı kıymetli İsa Başkanı ziyaret etmek üzere yola çıktık. Maltepe Camii'nin karşısında yaklaşık 50 yıldır ayakkabıcılık yapan aslen Güdüllü Nurettin Çetin amcamızı ziyaret ettik. Nurettin amcaya Demokrasi ve Atılım Partisi'nden geldiğimizi, Genel Başkanımız Ali Babacan'ın selamını getirdiğimizi söyledik. Ve sordum, Nurettin amca, Deva Partisi'ni bilir misin? Sayın Başkanımız Ali Babacan'ı tanır mısın? Tanırım oğlum dedi. Hemşerimizi yakinen tanırım. Aldığı eğitimleri tek tek bilirim. Bakanlık sürecini tek tek takip ettim. Nasıl dedi bir inşaatta demir ve çimentoya ihtiyaç varsa bu ülkenin de Ali Babacan gibi siyasetçilere ihtiyacı var dedi. Evet Sayın Genel Başkanım, Ankara'nın yeniden inşası için, Türkiye'nin yeniden inşası için bu memleketin size ve liyakatli teşkilatınıza ihtiyacı var. Hep beraber güç birliğiyle bu ülkeyi hak ettiği müreffeh yarınlara ulaştırmanın yoluna ve çalışmalarına birlikte imza atacağız. Sayın Genel Başkanım, ne olur yorulmayın. Ne olur durmayın. Düşünmeden daima ileriye, hatta arkanıza dahi bakmayın. Bu güzide teşkilat, bu kıymetli teşkilat dimdik, sımsıkı her zaman yanınızda olacaktır. Gençleriyle, kadınlarıyla, ana kademesiyle, sokaktaki hemşerisiyle partisine sahip çıkacak ve bu ülkeye DEVA'nın bir umut olduğunu ve geleceğin bu siyasi partiden geçtiğini anlatacağız. Sözlerime son vermeden önce bizleri bugün burada yalnız bırakmayan, açılışta ifade etmeyi unuttuğum arkadaşlarım varsa hepsini tekrar selamlıyorum. Bu güzel organizasyonu sağlayan organizasyon firmamıza, çok kıymetli divan başkanımıza ve divan heyetine, Kurucu ilçe başkanımıza ve kurulduğu günden beri Deva Partisi'nin Ankara'nın teşekkül ettiği günden beri yanımdan hiç ayrılmayan, teşkilatıyla, heyecanıyla, tüm varlığıyla bize destek olan kıymetli ilçe başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ve ilçe başkanımın huzurunda kıymetli teşkilatına, kadınlarımıza, gençlerimize soruyu sormadan da edemeyeceğim başkanım. Evet arkadaşlar, Çayyolu'nu, Ümitköy'ü, Çukurambar'ı, Dikmen'i, İlker'i, Yıldız'ı, Cebeci'yi, Kızılay'ı, Maltepe'yi size emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Hazırız! Çankaya'yı 124 mahallesiyle size emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Hazırız! Gündüz 2 milyon, gece 1 milyon nüfuslu bu koca şehri size emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Hazırız! Sayın Genel Başkanım, Çankaya hazır. Çankaya Başkanı'nın yanında ve her zaman yanınızda olacak. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar birinci olağan kongremizin hayırlı, uğurlu olmasını diliyor. Çankaya İlçe Başkanımızı size, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.